Cinsel yolla bulaşan hastalık deyince hepimiz panikleriz. Ama unutmayın, korkunun panzehri bilgidir. Gelin bugün bilinen beş tane cinsel yolla bulaşan hastalığı konuşalım. Korkutmak için değil, bilinçlendirmek için. bir. Klamidya. Belirti vermeyebilir ama varsa idrarda akıntı, yanma, ilişki sonrası ağrı yaşatabilir. Erkeklerde ve kadınlarda farklı şekilde tepki gösterebilir. Tedavisi kolaydır. Önemli olan erken yaşta fark edilmesidir. iki. Bel soğukluğu. Yine sinsi bir hastalık. Yeşilimsi bir akıntı, yine idrarda yanma ya da ilişki sonrasında ağrı yaşatabilir. Tedavi edilmezse ciddi sonuçları oluşabilir. Düzenli olarak kontrol edin. üç. H P V. Siğil şeklinde ortaya çıkabilir. Bazı H P V türlerinin rahim ağzı kanseriyle ilişkisi vardır. Ama merak etmeyin, aşısı var. Kadın erkek bu aşıyı yaptırabilir. Ee, yanlış hatırlamıyorsam önümüzdeki sene bu aşılar da ücretsiz olacak zaten. dört. Herpes, uçuk virüsü. Genital bölgede kaşıntı yaratabilir ya da içi su dolu kabarcıklar olarak ortaya çıkabilir. Tekrarlayabilir ama doktor gözetiminde kontrol altında da tutulabilir. Ve evet, kondom sizi yüzde yüz bundan korumaz. beş. H I V yani AIDS'e yol açan virüs. Bunun belirtileri başta grip gibi kendini gösterebilir. Vücuda yerleştikten sonra yıllar içerisinde kendini saklayabilir. Yıllar sonra bağışıklığı çökertebilir. Ama artık H I V tedavi edilebilen bir virüs. Doktor gözetiminde bu problemi olan kişiler sağlıklı bir şekilde hayatlarını sürdürebiliyorlar. Unutmayın, belirtinin olmaması hastalığın olmadığı anlamına gelmez. Düzenli olarak testlerinizi yaptırın, kontrolünüzü yaptırın ve olabildiğince kondom kullanmaya çalışın. Test olmak utanılacak bir şey değil, alınması gereken bir sorumluluktur. Ve sorumluluk sahibi olmak sizi daha sağlıklı yapar. Korkmak yerine bilgiyle güçlenelim. Eğer bir endişeniz varsa lütfen doktora gidin ve testlerinizi olun ve tedavinize başlayın.